Bey'le beraber. Ali Bey de buradaydı. Her zaman tabii Hatay'da olduğumuz için çekimlerimiz orada devam ettiği için yoğunluktan görüşemiyoruz.
Evet.
Beraber bir toplantı yaptık menajerim Ufuk Bey'le beraber. Şimdi havalimanına gidiyoruz.
Ne üstüne hemen birazcık bahsedelim.
Yetişmeye. Projemiz var. A T V'de Kalp Yarası devam ediyor.
Evet.
Sezondayız. Daha da güçlü, daha da işimize güç katarak e, ne yapabilirizin istişaresini yaptık. Şimdi de işte havalimanına gidiyoruz.
Alışabildiniz mi oradaki hayata? Sıcaklar falan da gitti artık. O zorlu süreç bitmiştir herhalde.
Vallahi ben Fahri Hataylıyım artık.
Öyle mi?
<laughs> Tabii.
<laughs>
Hataylıyım, Antakyalıyım hatta. Ee, çok keyifli arkadaşlıklarımız var. Herkes, her şey yolunda çok şükür. Ekmek parası, mücadele. <laughs> Yani bu.
Oraya gidenler genelde biraz kilo falan da oluyor ama yemeğiyle içmeyle aranız nasıl?
Abi. İyi. Çok şükür iyi. Yiyorum ama dikkat ediyorum. Yaptığımız işten mütevellit. İzninizi isteyeyim ben yavaş yavaş.
Son olarak soruyu da soralım. Ayrılık haberi vardı. Doğru mu değil mi?
Her şey yolunda arkadaşlar.
Ya, sıkıntı yok.
Beni göremediğiniz için Nesrin Hanım'ı devamlı görüyorsunuz.
Evet. O da size yönlendiriyor ama.
O da pas atıyor.
<laughs>
<laughs> Tamam, ben size söyleyeyim. Çok şükür her şey yolunda.
Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Sağ olun, teşekkürler.
Ayağınıza sağlık. Elinize emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Ufuk'um görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Kolay.